Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle, tadıyla, böreği çıtır çıtır yapacak olan sosu ile sadece 2 yufkadan yaptığım harika bir börek tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak malzemeleri saymakla başlıyoruz. Tarifimde 2 adet yufka, 1 kase rondodan geçirmiş olduğum çeçil peynir, lor peyniri, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı su, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı tuz, yarım demet maydanoz, üzeri için 1 adet yumurtanın sarısı, susam ve çörek otu kullanıyorum. Genişçe bir kasenin içerisine rondodan geçirmiş olduğum çeçil peynirini ekliyorum. Daha sonra üzerine lor peynirini koyuyorum. İnce ince doğramış olduğum yarım demet maydanozu ekliyorum. Bunların hepsini bir güzel karıştırıp birbirine geçmesini sağlıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcını bir kenara alıyorum. Yufkaların arasına süreceğimiz olan sosumuzu hazırlıyoruz. Derince bir kasenin içerisine yarım su bardağı sıvı yağını koyuyorum. Daha sonra yarım su bardağı suyu ekliyorum. 3 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı tuzu da ekliyorum. Bunların hepsini çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum sosu da kenara alıyorum. 2 adet yufkanın birisini tezgahın üzerine açıyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Açmış olduğumuz yufkanın üzerine hazırlamış olduğumuz sosumuzdan gezdiriyoruz. Asıl içerisine koymuş olduğumuz bu sos böreğimize çıtırlık verecek. Diğer böreklerinizde de hiç çekinmeden bu sosu kullanabilirsiniz.
Koymuş olduğumuz sosu fırça yardımıyla yufkanın her tarafa gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra ikinci yufkayı da soslamış olduğumuz birinci yufkanın üzerine koyuyoruz. Bu arada tarifimi beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. İkinci yufkayı da serdikten sonra onun üzerine de sosumuzdan birkaç kaşık gezdiriyoruz. Daha sonra fırça yardımıyla her yere gelmesini sağlıyoruz. İkinci yufkayı da sosladıktan sonra uç kısmını ortaya doğru katlıyoruz. Daha sonra tam karşısını da onun ucuna doğru katlıyoruz. Sosumuzdan biraz da üzerlerine gezdiriyoruz. Sosumuzu güzelce yaydıktan sonra uç kısımlarından ortaya doğru katlıyoruz. Daha sonra tam karşısındaki uç kısmını da ortaya doğru katlıyoruz. Kalan sosun tamamını yufkanın üzerine koyuyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sosu fırça yardımıyla her yerine sürdükten sonra hazırlamış olduğumuz iç harcını içerisine boşaltıyoruz. Ben iç harcını bu şekilde yaptım. Sizler dilerseniz iç harcına kıyma ya da patates de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İç harcını koyduktan sonra elimizle her tarafa gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra köşe kısmından tutarak ortaya doğru katlıyoruz. Diğer köşeyi de onun ucuna doğru katlıyoruz. Diğer iki ucu da katlayarak yufkamızı zarf haline getirmiş oluyoruz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsinin üzerine hazırlamış olduğumuz böreğimizi koyuyoruz. Şöyle bir düzelttikten sonra bıçak yardımıyla ilk önce açık kısımlarından daha sonra da üçgen olacak şekilde kesiyoruz. Bu arada fırınımızı 180 derece alt üst ayara açtık. Böreğimizi sıcak fırına koyacağız.
İçerisine kullanmış olduğumuz sos sayesinde bu börek gerçekten çok güzel ve çıtır çıtır oluyor. Böreğimizi üçgen olacak şekilde kestikten sonra bir adet yumurtayı çatal yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Fırça yardımıyla böreğin üzerine sürüyoruz. Daha sonra üzerine susam gezdiriyoruz. Ben bu böreğin her tarafına susam gezdirdim. Sadece orta kısmına çörek otu koyuyorum. Sizler dilerseniz sadece çörek otu ya da sadece susam kullanabilirsiniz. Daha sonra böreğimizi sıcak fırınımıza koyuyoruz. Fırınımıza koymuş olduğumuz börek 35 dakika boyunca bu şekilde pişecek. 35 dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi gayet güzel şekilde pişmiş. Daha önceki kesmiş olduğumuz bölümlerden tekrar bıçak yardımıyla kesiyoruz. Böylelikle servis esnasında daha kolaylık olmuş olacak. Sizlere bir de bu güzel böreğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Çok lezzetli iç harcıyla, çıtır çıtır dışıyla gerçekten çok güzel bir börek oldu. Bu böreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.